Tüm GTA sevenlere merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim GTA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz en son Kargo Bob'u kaçırdıktan sonra Şemsi Pasa Paşası'nda sesi büzüşmüş.
Bobo. Evet.
Kargo Bob'u kaçırdıktan sonra dedik ki şu göreve gidelim. Artık şu hırkızlık neyin yapalım, ağzımız kokuyor açlıktan. Onu derken şurada bir mavi adam gördük. Onun üzerine eğilmeye karar verdik. Aslında oraya kadar. Şurada bak, haritada sol üstte gördün mü Burcu?
Evet gördüm.
İşte İpek'in söylediği o. Bakalım neymiş, ne istermiş.
Elimizde silahla mı koşmalıyız?
Neciymiş. Silah kaldırayım. Senin paşa gönlünden önemli mi?
Hani bizi gören birileri falan bağıracak ya.
Right, Bob. One more day and I'm a retired man.
Aha, bir gün sonra şey yapacağım diyor.
Corn and potatoes.
Emekli olacağım diyor.
Morning, you and
Allah!
Aa!
Oo,
Hell!
Adam sıkıştı mı orada yani?
Bilmem.
Help! Somebody, I'm
Aa, sıkıştı dediğin gibi.
Evet.
smell gas! Get me out of here!
Ne yapacağız?
Aa, adamı buradan çıkarmamız lazım.
Use that bulldozer to move the pipes!
Buldozerle kullan.
Aa, buldu.
Please!
Şurada.
Stinks of gas in here! Oh, God, I'm not gonna make it!
Aa, gazlı sızıyormuş.
Ne yapacağız ya?
Buldozerle o düşen şeyleri kaldıracağız.
Come on!
Vallahi ben yapana kadar bu herif ölür geberir.
Hurry, please! I smell burning! Get back! She's gonna go!
İn lan in hadi, tamam. Heh.
Ha?
Run! It's gonna blow!
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Lan! Ay senin kafana sıçayım Trevor.
Ay. Nereye gidiyorsun Trevor'ı?
Tamam mı, oldu mu?
So much! I thought I was done for there!
Aha, yaptık vallahi.
Evet. O patlayacak ama bence çok yaklaşma ona.
Daha patladı herhalde. Ha, abi şu mu?
Evet.
Nasılsın lan? Adam bitmiş.
Ay yazık.
Şimdi ben öldüreyim mi?
Hayır.
Kalk kalk yerine yat hadi.
Ya! Ya neden böyle yapıyorsun?
<laughs> Ama iş zamanı yatıyor öyle ya. Dur ben de polisi arayayım dur.
Ay ya. Bak şimdi adamın hayatını kurtardık.
Dur, job list değil. Adamın hayatını kurtardım da bir ama çok şey bir adamdı ya. Lakayttı yani.
Neresi lakayttı be?
Biraz dedim bu bohem hayatı bir son vermesini istedim. <laughs> Yaşıyordur ya,
İçine Trevor'ı kaçmış
Hello, this is
ölmemiş.
senin.
911. What emergency service do you require?
Ölmemiş. Ne çağırayım, polis mi çağırayım? Fire departmanı bir çağıralım bir
Fire.
Thank you.
kere.
The fire department are en route to your location.
Tamam. Ben söylemesem kimse söylemeyecek. Abi ölmemiştir ya, dur bakayım. Oha, bu patlayıp buraya mı gelmiş? Dayı bak kaçmış.
Adam kaçmış. Ne yapsın?
Tamam, yaşıyor yani.
Hadi biz de yolumuza gidelim.
Evet, biz de artık yollanak. Heh, geldi fire departman. Bu taraf, bu taraf salak. Buradan ho dayı. Allah. <laughs> Bunlar ne, mafya mı lan bu?
Oo.
Çekil lan. Valeymiş o. Servisten arabasını getiriyor galiba.
Anam ters yola girdim.
Kız kız kız.
Yo yo check it out nigga.
Of, arabamız da pek güzel imiş.
Arabam neydi, öyle bir şey vardı. Arabam pazardan, Allah korusun nazardan.
O ne ya?
<laughs> Ne bileyim. Bir bu var.
Ha, öyle bir şey.
Bu ara bir de şey, bilmem kimin babaannesi kaşar. Her şey böyle yazıyorlar, anlamadım.
Ne?
Onun babaannesi kaşar, bunun babaannesi kaşar. Burcu çok geri kaldı gençliğin deyimlerinden.
Vallahi çok geç gerilerdeyim ben.
Bir de şey, bilmem kimin koluna for. Her şeyin sonuna bir for yazıyorlar. Ne demekse. Aa, Franklin'in koluna for, burnuna for. Ne demek ki acaba? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çok garip ya. Ben de yaşlı amcalar gibi oldum ya.
Yaşlandım vallahi.
Oğlum saç, bizim zamanımızda ne vardı? Kanki falan vardı. Şimdi for. Ya benim araba burada.
Lonely, I'm so lonely, I have nobody.
I am so lonely. I have nobody. Dur bakalım ne işler çeviriyor bizimkiler.
Wait! Floyd! One of you shits must be here.
İkinizden bir. Ya Wade burada.
Hello, Trevor. I missed you.
<laughs> Tabi tabi.
Hello, Wade. I missed you too.
Aha.
Hello, Trevor.
Valla vuracak sandım ha.
Oh, there. Hey, Hot Lips, where you been hiding?
No, nowhere.
Hot lips.
I got a knot the size of a baseball in here, all right? Needs a little, loosening up, all right?
Oh.
Massage me, motherfucker! Good, good.
Aa.
Bunda bir şey de var ya. Biseksüel midir nedir bu? Hem erkeğe hem kadına. Heh, Michael geldi.
Oh.
Trevor's hard at work, huh?
Where's the surrogate child?
Who?
The boy with the stars in his eyes.
Not like that.
What's not like that?
Şey, Franklin soruyor herhalde. Heh.
Oh, hey there.
Oo, Franklin de karizma.
<laughs> The old father-son issues gives me the fucking creeps.
How's the leg rub?
Oh, it's excellent. Fuck, you want to go?
No, I'm good, dog.
<laughs> Sen de yaptırmak istedin.
Hey, I called you boys here to discuss this job that I've been planning.
Bu da herkese dog diyor ya.
The fuck are you talking about?
Heh.
Shut the fuck up, Michael, all right?
Hadi biraz iş konuşalım.
You owe me.
Yeter goy goy.
Hey, did you talk to Lester?
I called him. He's in the hospital or something, all right? We keep him out and we get 20%. Well, unless, of course, you go states again and have me arrested.
Aa, Lester'ı işin dışında tuttuk.
Hey, it wasn't like that.
Better not have been.
I mean, like you give a fuck.
Oh, see, I give a fuck, Michael. It's a position.
Franklin'e baksana.
A fucking viewpoint, all right?
Ay.
Like God, like evolution, like anything else.
Yine girdi felsefik konulara.
Sunshine, boredom, lies, that's what we got. Other people, they have other worlds, but for me, I'm like a vulture just circling the desert looking for fucking corpses, you know?
Ben Akbaba'ya benzetti kendini.
A carrion eating motherfucker. Do you understand that?
Şeyde, çölde böyle ceset arayan Akbaba'yım ben diyor.
Woo!
Woo!
Bravo, you fucking idiot.
Seni gerizekalı.
Man, I still don't get the score.
Ben hala bir bok anlamadım diye.
Ben de senleyim Franklin.
We got Floyd, right? Now, Floyd, not the fuck, get out of here, all right?
Franklin, I got you man. I got you covered man. Fuck the fuck down motherfucker.
Floyd here works at the port. He puts me onto Merryweather Security, who were running some tests out at sea for Uncle Sam.
Tamam. Heh. Bak onu işte şeyi güvenliğin arasına sokacağım demedi mi?
We're gonna take whatever it is they're testing. Now, got a couple buyers lined up, I guarantee problems, no major heat.
Zaten bazı alıcıları var diyor.
Let's get going, all right?
Hadi gidelim diyor.
Got a slightly past it vibe to an airfield where I got a sub, got a chopper, I got everything we need.
Her şeyimiz var. Allah'a şükür ya.
All right, let's do this, you fucks!
Vallahi çok emek veriyoruz ama karşılığında alıyoruz Burcu yani.
Valla. Evet. Yoksa nereden denizaltımız alacaktı?
Aha. <laughs> Michael giymiş şeyleri.
<laughs>
Kimi yönetiyoruz?
Sandy Shores Airfield, if you please.
Tamam hadi.
Sandy Shores.
Hadi atlayın lan. Hepiniz ninja gibi olmuşsunuz.
Gündüz gözüyle çalacağız, çırpacağız.
Üçlü ninjalar sizi.
<laughs>
Sandy Shores. That's quite a distance.
Bayağı bir mesafede.
What's with this guy?
Man, I didn't realize we was going all the way out there either.
I've been told your generation are work shy, repeatedly, but this is the first time I've seen it for myself. You won't leave the city for the biggest take of your life?
Man, it's not like that.
Well, what is it like, huh? You think the world owes you a living?
O da onu mu taklit ediyor nedir?
You want money and respect, but you won't cross the street to get it.
That useless millennial shit is more of a middle-class thing. Where
Oh, bullshit.
I'm from, hustling is still hustling. And going halfway across the state is still, going halfway across the state.
Yeah, well, Sandy Shores is the global headquarters for TP Inc., okay? So we gotta make the trip. TP Inc.?
TP Inc dediği de biziz ha.
Trevor Phillips Industries.
Trevor şeye gidiyor.
My company.
Headquarter'a gidiyoruz işte. Sandy Shores bunun yeri ya. Uçak uçak orada ya.
My company.
Hani niye o kadar
Ha evet.
Industries or Incorporated?
uzaktan başlıyoruz dedi. Bu da benim merkezim orası diye.
If it's TP Inc., it'd be Trevor Phillips Incorporated.
Merkezi orası dedi.
Just saying.
You're mocking me.
Damage Incorporated.
Nice.
Dikkat. Abo.
Nice. Is it so strange that I've made a success of my life? I know that wasn't what you wanted for me when you ran off, but still. Trevor, it's a business, Michael, an honest American business, and there aren't
Vay be.
Ne oldu?
Dürüst Amerikan business'mış.
many of them left. Hey, you know this airstrip we're
Bu mu?
Evet.
Ulan dürüstü buysa namussuzu nasıl?
going to, we're managing it.
Yeah, I hate to think what you did to the
<laughs> Ay
Wow.
last managers.
pardon.
The Lost MC LLP experienced an
Kusura bakma. Belediye otobüsüne çarpmak çok büyük suç.
Orada da mı
Çok korktum o yüzden.
unexpected
öyleymiş?
Orada da öyle.
downturn. We had to step in.
Vallahi adamı ipe dizerler.
The Lost Motorcycle Club. <laughs> Yeah, you're a serious business.
Muhabbeti de gidiyoruz, ne güzel. Çeşme yolu gibi valla. Değil mi?
Evet.
I cannot believe this. The hard-working entrepreneur is getting shit from a guy so lazy he retired in his 30s.
He.
And then from this other guy whose sense of entitlement is so strong, he asks
Birbirlerine laf sokuyorlar.
Evet.
how far we had to travel when he's offered a job he ain't even qualified to do.
<laughs>
This is why the country is screwed.
Bu kendisi diyor ben zaten...
There's not enough me's, there's too many yous.
<laughs>
Yeah, a country full of yous. That's just what this world needs.
Bir tek kendi çalışıyor ya.
Shit would get done.
Michael için diyor orta 30'larındayken
It would be Darwinian.
Emekli olmuş, bir bok yapmaz diyor.
emekli olmuş.
We helping you out.
Diğerine ne dedi tam anlamadım.
But if you think you'd be better off on your own,
Ama
Diğerine de işte gideceğimiz yer ne kadar uzakta diye soran birisi diyor özetle.
No, hey, look, hey. God, oh, just let's calm down.
Her şeyi gözünde büyütüyor.
ya onlar hiçbir bok yapmıyor.
We have a score to take.
Bütün işi biz yapıyoruz diyor. Ben yapıyorum diyor.
There is profit to be made. I mean, don't that beat getting picked up by G-men and forced to work for free?
Yeah, all right. Talk us through exactly what's going on.
We're going out to Sandy Shores.
Heh, anlat bakalım. Tamam. Sandy Shores'a gideceğiz.
I know that part.
My guys will meet us there. They'll have the submarine. I'm gonna get into said submarine that...
Onlar da şey olacak diyor.
Wait, hold on.
Ne oldu lan?
You had the flying lessons, right?
<laughs>
Hey, I came prepared. I didn't know what I was preparing for, but I'm feeling pretty confident in the air.
Uçuş derslerini aldık mı diye sordu da biz de kızacaktı yoksa aldık Allah'tan.
Good.
Git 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 git. Gittiğimizde bunun adamları karşılayacakmış.
hey, what's the next part of the plan?
There's an army chopper at the airfield.
Heh.
You're both getting into it. Michael's flying.
Michael'la Franklin helikoptere binecek.
He's gonna take off, pick up the submarine with me in it, and flying out to a point off the coast. You're gonna drop me into the ocean. I'll pilot the sub down to find the device the government's been testing.
Submarine'i taşıyacağız şeye, Körfez'e.
I'll get it, surface, you'll fly me back to the airfield.
Orada bırakacağız. Submarine de çalacak anladığım kadarıyla.
What kind of device?
What kind doesn't matter. How much will be paid for it does matter.
Çalacağımız şeyi soruyor Franklin.
These are government scientists we're robbing.
Bu da ne cihaz olduğu önemli değil. Kaç para etti önemli.
I said at the condo. The tests are being run by Merryweather Security Consulting.
Ah, yes, the mercenaries. Fresh from fighting our secret oil wars. Be very relaxing.
İnşallah çok çatışmaya falan girmeden.
If stealing a prototype like this from the government
Bak bu sefer adam tutmadık dışarıdan.
Evet, kendi kendimize
was
Hepsi içeriden.
hallediyoruz.
relaxing, then everyone would be doing it.
Ben Wade'le Floyd'dan biraz şüpheliyim ama.
As it stands, we've got an opportunity to mint some serious coin.
Wade'in zaten kafası pek çalışmaz da Floyd soru işareti.
Whoa.
Floyd da çalıştığı yer orası.
There's easier ways. And this sounds extreme, T.
O ne lan?
Hey,
Aha bizim şey geldi.
Evet, submarine.
here's the sub. Floyd, wait in the hangar.
This is our chopper, I guess.
Hadi bakalım. Şimdi Cargo Bob'la şeyi alacağım. Submarine'i alacağım.
Submarine'i alacağız.
Götürüp oraya bırakacağız.
Trevor da bindi mi? Ay şey, Franklin.
Bindi bindi. Nasıl uzatıyoruz bunları?
Biraz daha sol. Şöyle öne doğru git. Lan daha ne? Allah'a vurur. Bu niye açıldı be? Lan atladım yanlışlıkla. <laughs> Ya şeyi kapatacaktım. Cep telefonu kapatacaktım.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Ya cep telefonu kapatacaktım ya. Yanlışlıkla üçgene bastım, atlayıverdi. Ama demesi lazım ya, bu buradan niye atlıyor diye, salak mı diye. Tamam dur dur yapacağım. Uçmalı şeylere gelemiyorum ben.
I guess this is our chopper.
<laughs> İkimizde de uçma becerisi yok Burcu bizim.
Ben ezelden beri çok severim bir kere.
Ezel dizisinden beri mi?
Imagine what this would be like if you hadn't taken those flying lessons.
Yuh yuh.
We are hooked up.
Tamam <laughs> hadi.
You gotta drop me a couple clicks help you see from Paleto Cove.
Yürü, Allah kahretmesin bizi, yürü. Heh, başladım senin şeyini yapmaya yine.
Dalgalandım da duruldum.
Trevor, you got some company names sprayed all over this chopper.
Dalgalandım da.
But, everything else about it says military.
Yep, I got it from the military.
<laughs> Almış şeyi kaçırdık ya askeriyeden.
<laughs>
Üstüne her yere Trevor Phillips yazdırmış.
This thing gets hot, it'll come in handy.
<laughs> Şeyin, helikopterin.
Hey, I thought it wasn't getting hot. You said no major heat.
Bak yine sallanmaya başladı.
That you guaranteed it.
It's a score, Michael. Even if you don't anticipate heat, you prepare for it. That's the code.
That's why I don't take scores. Not anymore.
Bu Trevor çok konuşmuyor mu sence de?
I'm out of the game, man. What am I doing?
Valla ben hangisi konuşuyor anlamıyorum ki.
Oh, really? You don't take scores?
Trevor konuşuyor şu an.
No, not anymore.
What say you, Franklin?
I say this is a conversation between you two.
So, that wasn't you guys then at the Rockford Hills Jewel Store?
Hey, that's right around the corner from my house, T. I might have been there buying something for Amanda. I certainly wasn't robbing it.
Oh, <laughs> okay, oh, my mistake, my mistake. It was a pretty tight job, though,
Kaldıramıyor mu daha fazla?
Kaldırıyor işte.
eh? I mean, the planning was there. They went in, right? They got out clean. I mean, there were some problems, but they kept their heads, right?
Ne konuşuyorlar ya, ben dinleyemedim.
Yeah, pulled it off.
All right.
Aman boş ver.
It was us.
Bıdı bıdı yapıyorlar.
Of course it was us. Any other clowns would be in Bolingbroke now.
No, there were some weak points. I mean, whoever fed that cheesy line to the parking guy, that guy, amateur.
Yeah, show us how it's done then, T. If you're such a professional, this job will go great.
Şurada bir yerde bırakacağız.
Just going down the coast. These guys better not be involved with our shit.
Şöyle o sarı noktaya mı bırakmamız lazım yani?
Şuraya işte. Şimdi Trevor'a geçtik.
Vay arkadaş ya.
Ben de dedi bir uygulamayı kullan dedi. Şöyle dön.
The app is live. I'm reading the signal.
Heh.
Tamam niye? Heh, gitmiyordu da. Şu tarafta.
Tamam.
Böyle. Bu tarafta.
Öne dikkat. Kayalara da dikkat.
Heh. Şeyden, çalacağımız şeyden gelen sinyalleri alan bir uygulama varmış. Tam buna göre uygulama yapmışlar.
Adamlar çok zeki ya.
Evet.
Vallahi maşallah.
Hırgızlık için application geliştirmiş herif. Nasıl gidiyor? Dümdüz gidiyoruz bakalım. Cehennemin dibine koymuş ya.
Ya bu şimdi gerçek görev mi yoksa test kısmında mıyız?
Valla ne diyeyim bilemedim.
Ama diyeyim demeyeyim.
Şimdilik bir şey göremedim diyor. Aha yaklaşıyoruz. Aha geldik.
Bir ışık gördüm sanki.
Geldik lan.
Vay.
How deep are you, T? Can that thing handle the pressure?
It's safer at the bottom of the ocean than it is strapped to the helicopter you're flying.
<laughs> Okyanusun dibi senin kullandığın helikopterde olmaktan çok daha iyidir dostum dedi.
Ha şurada. Ay. Application'ı kapattım. Nasıl kapattım? Nereden açacağız onu? Ha şurada. Şöyle aşağı inmem lazım da. Bak burada işte.
Here it is. It's been secured to the seabed. I'll see if I can pry it loose.
Çok heyecanlı değil mi?
Evet.
I have the device. I'm bringing it to the surface.
Abo zifiri karanlık oldu la.
Oo, çok güzel oldu.
Hey, man, so, got the thing.
Balıklarla birlikte çok
What is it?
We'll know what it is when
güzel oldu.
Aldık ama ne olduğunu.
we can run some tests.
Well, what it look like?
Neye benziyor diye iyice merak ediyorlar şimdi.
Best guess it was hooked into the rock, maybe on a fault line, so could be a seismic suppressor to combat earthquakes and tsunamis, or no, potentially it's like a fusion reactor running on seawater.
Aa, şey olabilir.
Like nuclear?
Yeah, the good kind of nuclear.
Nükleer bir şey olabilir dedi. Tsunami ile savaşmak için, depremle savaşmak için bir şey olabilir dedi.
And is this what your buyer was after?
Yeah, oh, for sure. No, we'll be Paid, Frankie. We will be well paid.
Ama en son nükleer bir şey olduğuna karar verdiler.
Evet. Nükleer olduğuna karar verdi.
Evet. Ne kadar kaldı ya? Ne güzel değil mi cihaz?
Evet.
Yansımaları falan ne kadar güzel yapmışlar sudaki.
Su altını çok beğendim.
Evet.
Get up here, man.
Çıkar lan! 140 metre. Şöyle yapsam daha hızlı çıkar mı acaba? Evet.
Hey, once you're topside, we can go.
Çıktım çıktım, lanet olsun sus. Heh. Michael'a geçip tekrar bunu alacağız. Abo!
Vıy vıy vıy.
Vıy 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 vıy.
Neredesin?
Oo, görüntüye bak.
Lift me up. Let's go.
Lift me up before you go. Oh. Ben nasıl alayım şimdi bunu ya? Hadi.
All right, come and get me.
Bir sus. Vallahi çıldırtacağım beni. Sus, şu beyazlık bir gitse şuradan. Ha, bu bizim şey yapıyor onu ya. Chopper yapıyor değil mi?
Evet.
Heh.
You got me. Now come on, let's go back to the airfield.
Hadi bakalım. İyi la, kolay hallettim ha. Vallahi ben yatkınım ha.
Aman aman.
Bu işlere yatkınım ha.
Sen bak böyle söyleme. Şu işi bir bitirelim, ondan sonra söyle.
Push the stick, Michael. We gotta move.
Haydi söyle.
Because I found this thing using an app on my phone, which means the private army guarding it can find it pretty easy too.
Aha.
Aha.
Ah, you gotta be joking me.
Allah, bulacaklar vallahi.
Yani onlar da bizi kolayca bulabilir dedi.
Yerden mi git dedi? Nereden git dedi?
Onu anlamadım.
Öyle bir şey dedi mi?
Anlamadım, öyle bir şey dedim bilmiyorum.
Kesin birileri takılacak o zaman. Aha geldiler vallahi.
Our Merryweather boat's coming in.
Ne yapacağız? Bunu ateş edeceğiz.
Frank, take one of those guns and see what you can do about our tail.
Lan.
Frank'le uçur bakalım. Oo. Hadi.
Left four, there's guys that way.
Çok iyi.
They're on the right, swap over. More boats and a chopper coming from the right.
Nerede pislik iş var bana veriyorlar diyor şimdi Franklin.
Çok iyi. Bravo.
Nerede? Nerede ya?
Nerede? İçimden bir ses karada diyor.
Aha adam bu.
Aa, havadaymış.
Yuh.
Hadi.
Böyle şeyi şoförü öldürmeye çalıştım da.
Stay out. Shit! Incoming!
Oo iyi vurdum ha.
Wow.
Choppers right there!
Çok iyi adamım. Ay vuracak bizi.
Bir sabit durursan.
Helikopteri vurursan belki şey de olabilir. Patlar matlar.
Böyle mi? Ha ha ha.
He, evet.
O da gitti.
More choppers coming from behind us.
Allah.
Oy oy oy. Resmen savaş var. Havada savaş.
Havada, denizde ve karada. Obo, Apache gelmiş. Şimdi bastık. Ana.
Ay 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 ay. Misil misil atıyor, misil misil.
Heh.
Hey, I think that's all of them for now.
Oh be.
All right, keep on going to the airstrip.
İyi hallettim ha, değil mi?
Evet.
Arada bir tebrik et ya.
What was that, T?
Çok iyisin kocacığım.
Yeah.
I told you, that was Merryweather.
Oh, I told you so.
Those choppers? Man, that ain't normal private security guards.
Oh, I told you so.
Baksana bunlar normal şey değil, özel güvenlik değil diyor.
I have it on good authority that they're actually a lizard army who've taken human form to do the bidding of the New World Order.
Hayvan gibi geldiler diyor. Ama bizim şeyden de iyi şey çıkıyor ha, duman.
I hope you can flip this thing fast, because I don't want to see those reptile buddies of yours ever again.
Bizi vurdular mı yoksa?
Vurdular tabi. O kadar füze attı.
Da yani düşürecek kadar mı vurdular?
Düşünecek kadar. <laughs>
Düşürecek dedim ya.
Anladım ben düşünecek diye. <laughs>
Hadi inşallah.
Yalnız ben şey olmuşum ha, yine gerilmişim. Kızardım. Yanıyorum yani, yanaklarım manaklarım.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Yanaklarım al al olmuş. Lan.
Ay. Ay.
Al.
Hadi hadi bravo.
Hadi hadi. Çak.
Do you know
Woohoo.
Woohoo!
the wire is going fucking crazy?
Aha.
Oh, and good to see you too.
Bunu sattılar ya.
What's it been? Huh, 10 years?
Aha.
After this, the government won't care how long it's been. They're gonna put you and everyone you ever knew on their kill list.
Bunu yaptıktan sonra siz de devlet.
And you, I thought you would be smarter than this.
Allah, biz şey salakça bir iş
What'd I do?
Stealing a super weapon to sell to the Chinese.
yaptık herhalde.
Damn, T.
Çinlilere satmak için süper silah çaldınız
Oo.
I thought you said you spoke to him.
salak gibi diyor.
Yeah, I did.
Lester'la hani konuşmuştun?
Okay?
Aa, konuşmuştum.
Kind of. I mean, he was all woozy and shit. It doesn't matter, all right? It's done. We've got it.
Well, we could put it back. You drop it in the sea by the time they get a salvage operation together.
No!
Oh, so you want a drone surplus
Başımızı büyük bir derde sokabilecek bir şey diyor.
Eyvah.
trailer?
Evet.
We'll get you another score, Trevor.
Geri götür demesin de şimdi.
Ay.
You owe me. Wait, get in that chopper. Listen to whatever this fucking moron has to say.
Okay. All
Aa.
Vallahi geri götürüyoruz ha.
right, and on that note, I'm out of here. You won't be seeing me back here in a long time.
Hey, we need a score. Remember.
Man, I thought I was done not getting paid for these licks.
Hello? Me too.
Aa. Boşa. Lan salak. Of, boşu boşuna ya.
Ay ay kafasını kırıyor.
Geber lan geber. Çivili yerine denk geldi herhalde.
Deli. Abo.
Bana yaptırtma şimdi görevi de. 0'a 0 elde var 0. Biz şimdi para kazanamadık mı buradan?
Kazanamadık.
Of. Canın çıksın Trevor. Allah cezanı vermesin senin.
O kadar submarine çaldık, her şeyi aldık.
Ben de vurayım bir kafayı da görsün. Al lan.
<laughs>
Dur daha hak ettiğini yapamadım daha dur. Al. Al. Kafan delinsin.
Tamam yeter.
Hayvanat. Al.
Yeter ya.
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın.
Ya yeter.
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın. Görüşmek üzere efendim.
Yeter.
Sen kalın.
Hoşça kalın.
Ah, fuck.
<laughs>